Arkadaşlar herkese merhabalar. Size yayınladığım videolardan sonra hayvanlara zehirlenmesiyle ilgili sarımsaktı, soğandı, birkaç ilaç geldi, onları verdik. Ama ölenler ölüyor arkadaşlar, kurtaramıyoruz. Yine sabahtan sonra biraz daha ölüm oldu. İnşallah en azından önümüzdeki seneye kadar damızlık elimizde bazı hayvanlarımız kalırsa gerçekten bu mücadelemize devam edeceğiz. Ya inanın kalbimin ritmi bozuldu yani. Sabahtan beri öyle. Samimi söylüyorum. Ve birçok da geçmiş olsun temennileri iletiyorsunuz. Hepiniz sağ olun, var olun arkadaşlar. Hep söylüyorum zaten. Bir acı yaşıyorsanız, yaşadığınız acıyı paylaşanlar varsa sizin gibi, sizinle gerçekten o zaman acılar hızlı diniyor arkadaşlar. Yanımda olan, benim acımı kendi acısı gibi hisseden tüm arkadaşlarıma gerçekten Allah razı olsun demek istiyorum. Bu önemli. Aslında Ali Rıza hocamla da demin telefonla konuştum. Çevremizde arkadaşlar şu anda çok vefat eden insan var. Bunların acısı gerçekten çok daha büyük. Evet, böyle bir şeyle karşılaşmak istemezdik. Böyle olumsuz bir durumla karşılaşmak istemezdik ama arkadaşlar maalesef böyle durumlarla da karşılaşılabiliyor. Ve bu karşılaştığımız durumlarla arkadaşlar kendimizi sınandığımızı düşüneceğiz. Her şeyde bir hayır olduğunu düşüneceğiz. Bazı güzel arkadaşlarım var. Yani herkes, Allah razı olsun herkesten de. Yani mücadeleyedevam, bırakmak yok abi diyenler var. Tabii ki bırakmayacağız arkadaşlar. Yine pazarlara gideceğiz. Yine pazarın nabzını yoklayacağız. Çiftliklere gideceğiz. Kendi çiftliğimizde elimizde kalanlarla yeniden üretim yapmak için mücadelemizi vereceğiz. Hayat bu arkadaşlar. Yani hep söylüyorum, hiçbir şey iyi gitmiyor. Her şey kötü de gitmiyor. Bazen her şey kötü giderken bir bakıyorsunuz ki bazı şeyler iyi gidiyor. Bazı şeyler iyi giderken de bugün yaşamış olduğumuz bu olumsuz durum gibi bazı şeyler yani gerçekten çok can sıkıcı da olabiliyor. Valla şu tabloyu görünce üzülüyorum. Bunlar yine sonradan arkadaşlar yine Ölüm yaşayan kanatlılar. Ama çok gariptir ki arkadaşlar şu beş aylık bir civciv yanık kaldı bu. Hep böyle bunun, yani ne diyorum? Ya ilk başta bir hastalık veya bir şey gelse ölecek dediğim hayvan ölmüyor. Çok daha sağlıklı görünenler ölüyor. Onun için hayatta her şey olabilir. Her şey başımıza gelebilir. Ama her zaman bir felsefemiz var. Ben bu videoları yayınladım size. Yayınlamakta zorundayım. Çünkü dedim ya, yani yaşadığımız her iyiyi ve iyi olmayanı sizlerle paylaşmalıyım ki doğruyu, tek doğruyu bulabilmemiz lazım. Ondan dolayı sizlerle de bu videoları paylaşıyorum. İçim sızlıyor, üzülüyorum, canım sıkılıyor, moralim bozuluyor. Ama arkadaşlar dedim ya, en büyük teselli şöyle bir süreçte insanlar ölürken en azından bizim sağlığımız çok iyi. Sağlığımız olduğu sürece arkadaşlar biz kanatlı üretimine devam edebiliriz. Ama Allah korusun olumsuz bir durum olsa, bu hayattan göçüp gitsek anlatacak şey işte kalmıyor. O dakika her şey bitiyor arkadaşlar. Bütün heyecanlar bitiyor, üzünçler bitiyor, sevinçler bitiyor. Her, her şey bitiyor. Onun için bugünümüze şükür olsun arkadaşlar, öyle söylüyorum. Bugünümüze şükür olsun. Birazdan geri kalanları da arkadaşlar gömeceğim. Buradan bir sürü ders çıkarttım kendime, onu söyleyeyim. Ama bazen bazı şeyleri de şu an dilim dönmek, dönmesini istemediğim çok şey de var. Onu da belirteyim arkadaşlar. Soğuk bir gün, kapalı bir gün. Gözüm gibi sevdiğim kanatlarımı kaybettim. Ama elimizde kalanlarla mücadeleye devam edeceğiz. Ördekler sudalar. Arkadaşlar, yaşamış olduğum, yeniden söylüyorum, olumsuz durumu gerçekten benimle kendi derdi gibi paylaşan tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Bu videoyu çekmekteki amacım bugün olan bu olumsuz şeylerle ilgili. Zaten Lady'nin e, yavrularını kaybetmesini de zaten saat on sekizde o da paylaşılacak. Orası da ayrı bir ayrı bir dert, ayrı bir üzüntü.
Vardır bunlarda bir hayır diye diyorum arkadaşlar. Yani şuna her zaman inandım. Bu şerde bir hayır olduğunu düşünüyorum. Sizin gibi dostlarımız var. Sağ olun, var olun hepiniz. Biz hep birlikte el ele güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Bütün tecrübelerimizi kıyıya yazacağız. O tecrübelerimizden iyi dersler çıkartıp o derslerde aldığımız bilgiyi gerçek hayatta uygulayacağız arkadaşlar. Bugün de bir ders aldım. Lady ile ilgili de bir ders aldım. Bedeller ödedik. Onu söyleyeyim. Bedeller ödedik. Ama her bedelin de bir karşılığı var. Her yaptığınızın da bir bedeli var. Bizler de her şeyi doğru yapamayabiliyoruz. Ama doğru yapamadığımız şeylerden de ders çıkartmak gerektiğini söylemek de isterim sizlere arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bu videoda en azından sizlere teşekkür etmek istedim. Gerçekten çok mesajlarınız var, yetişmeye çalışıyorum. Yani sizlerin varlığı inanın benim acımı, üzüntümü, derdimi, kederimi hafifletiyor. Benimle aynı hissiyatı paylaşan siz dostlar gerçekten benim için çok kıymetli ve çok önemlisiniz. Yine her zaman yaşadığım olumsuzlukta şunu söylüyorum. Ya iyi ki, iyi ki, iyi ki bu kanalı kurmuşum arkadaşlar. İyi ki sizler varsınız. İyi ki sizlerle ortak paydaşlarımız var. Hepiniz sağ olun, var olun. Sizlerden tek ricam, şu anda benim için çok önemli olan, sizler için de lütfen kendinizin ve ailenizin sağlığına azami dikkat edin. Bugün Ali Rıza hocamla konuştuk. Gerçekten bugün, daha bugün bile on kişi bizim bulunduğumuz ilçede Covid'den dolayı vefat etti. Çok daha büyük dertler var. Annelerini, babalarını, kardeşlerini defneden arkadaşlarımız var. Bunlar çok zor. Ateş düştüğü yeri yakar. Ben şurada üç beş kanatlımızı kaybettik. Ona çok üzülürken insanlar annesini babasını kaybediyorlar. Bunun acısının tarifi yok arkadaşlar. Onun için hepinize sağlık, huzur, güzel bir gelecek diliyorum. Biz hep birlikte olacağız. Mutlu, hüzünlü videolarımız her zaman gelecek arkadaşlarım. Ama sizler varsanız varız diyoruz ya, sizlerin sağlığı iyi olursa arkadaşlar her şey daha güzel olacaktır bizim için. İlk önce sağlık diliyorum. Hepinize sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.